Ne oluyor burada böyle? Nereye gitti bu? Bir saniye. Hemen gelin yanıma. Kulaklarınızı dört açın ve beni dinleyin. Benim kuzenim hep hırsızlığa da adanmayı istemiştir. O da Louie. Kuzenimin adı Louie. Louie mi? Onunla alakalı bir şeyler duymuştum. O Amerika'nın en büyük hırsızıymış. En büyük hırsızmış. Ama bir ama artık bir şey onu ölümsüz yapmış. Black Doom. Black Doom mu? İyi de Black Doom Shadow'u yapmak için değil miydi? Tabii ki Shadow içindi ama Black Doom işte yakalanmış Black Doom'a. Simbiyot, simbiyot olmaz. Simbiyot ama bir sürü çok güçlü biri. Etroksin'le onu durdurabilir miyiz ki? Etroksin? Ama Etroksin her süper kahramanın gücüne sahip olmamızı sağlıyor. Ben Thor'un, Thanos'un gücüne bile sahip olabiliyorum. Doğru diyorsun ama hatta senin gücünü, yıldırım bile. Ben de senin gücünü, kasırga bile. Neyse. Şimdi o Louis'i bulmamız lazım. Shadow'u da çağıralım. Black Doom'dan yapıldıysa Black Doom'la alakalı bir şey biliyordur. Doğru. Bir şey bulan var mı? Ben buldum. Louis. He? Louis tu, tr, bir dakika, soyadı okunamıyor. Ver bir de ben okumayı deneyeyim. Al Shadow. Louis Trover. Trevor diye, Trevor diye yazılmış. Çok saç, hiç okunamıyor bu. Okunamaz bir isim yazmış. Bir, bir kere o isim öyle yazılmıyor. Trevor yazmış. Trover yerine Trevor. Trevor, Trover aynı şey değil. Doğru yazamamış. Trevor. Biz ona Trevor diyelim. Bence de. Bence de. Şimdi şöyle bir şey yapmamız gerek. Black Doom'la Black Doom'un gücünü kullanabiliyorsa kesinlikle onu durdurmamız birazcık daha zor. Shadow, sen bizim Etroksinimizden içsene. Emin misin? Eminim. Hem bizi her süper kahramanın gücüne sahip olabiliyor. Mesela sen kaos kontrol yapabiliyorsun. Ben de yapabiliyorum. Kaos kontrol.
Bu nasıl oluyor? Bilmiyorum. Bir iksir, iksir tarifi bulduk. Onu yapmayı denedik. Etroksinmiş adı. Yani biz koyduk ismini. Siz, siz dünyada yapılamayan tek bir iksiri yapmışsınız. Nasıl? Tam eksik neymiş ki? Yeşilin gücü. Lloyd'da zaten yeşilin gücü var. Arkadaşlar haberlere bakın. Sayın seyirciler, bildiğiniz gibi hırsızımız evet, gerçek adı öğrenildi. Louis Cooper ve motor kazasına neden olarak insanların tehlikesine atmaya başlar. Şimdi yemek programımıza geçirebiliriz. Geçebiliriz. T V for sunar. Ne? Bunun soyadı aslında Cooper mıymış? Çabuk Louis'nin yanına gitmemiz lazım. Onu durdurmamız gerek. Shadow çok iyi. Sen Shadow yardımcı olursun. Evet. Küçük hırsız. Sen ne cüretle buralara saldırıyorsun? Çabuk bağlayın şunu, bağlayın. Bir yerinde dur. Shadow tuta birazcık daha dayan. Onu ağlıyoruz şu an. Aa. Sonunda hallettik çocuklar. Sonunda görevi tamamladık. Shadow imza alabilir miyim? Videodan sonra. Tamam. Arkadaşlar hasta hasta sizin için bu videoyu çektik. Çıkarın beni, çıkarın beni. Eğer bu videoyu yüz bin like gelmezse sizi öldüreceğim. Yalan atma be. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Shadow da konuk oldu. Başkalarının eğer videomuza konuk olmasını istiyorsanız hemen like atıp abone olabilirsiniz. Sonic öbür bölümde konuk olacak. <laughs> Hadi hoşça kalın. Geronimo.